Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 8 Ocak 2026 Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Onvo 65 inç Frameless Google TV 25.000 lira. Grundig 55 inç Smart TV 23.000 lira. Taraftar lisanslı Bluetooth kafa üstü kulaklık 439, TWS kulaklık 499 lira. Taraftar lisanslı Bluetooth hoparlör 599 lira. Taraftar lisanslı Powerbank 399 lira. Dijital baskül 399 lira. Boyun sırt masaj aleti 999 lira. Taraftar lisanslı telefon standı 149 lira. Üçlü uzatma kablosu 349. 20 watt şarj adaptörü 329 lira. Kablosuz mouse 219 lira. Good West siyah turbo cam ankastre set 9000 lira. Sek marka 9 kilogram çamaşır makinesi 15.000 lira. Inox bulaşık makinesi 14.000 lira. Tost makinesi 2000 lira. Inox çay makinesi 2200 lira. Elektrikli çelik cezve 499 lira. Mini blender set 1700 lira. Pierre Cardin erkek bakım seti 999 lira. Kiwi aroma difüzör 399 lira. English Home şarjlı dikey süpürge 4500 lira. Samsung süpürge 4200 lira. Saç kurutma makinesi 899 lira. Volta EV1 elektrikli araç 229.990 lira. Revolt 125 cc benzinli motosiklet 59.990 lira.
Apek 49,4 cc benzinli moped 39.990 lira. Volta VM4 3 tekerlekli elektrikli moped 39.990 lira. Vestel 11 kW kablolu elektrikli araç şarj istasyonu 17.990 lira. Kırıcı delici matkap 2490, avuç taşlama 999, şarjlı vidalama 1049 lira. Multimetre 219, dijital kompas 285, kamp sobası 499 lira. 55 parça şarjlı vidalama 749, darbeli matkap 999 lira. Elektronik para kasası 999 lira. Para sayma makinesi 3490 lira. Emaye çaydanlık takımı 729, emaye pişir sakla tencere 299, emaye saklama kabı seti 499, emaye sos tavası 219 lira. Vega cam kase 25 lira. Nora su bardağı üçlü set 80 lira. Nora meşrubat bardağı üçlü set 100 lira. Derin 12 parça çay seti 249 lira. Villa sunumluk 159 lira. Kavanoz 119, borcam fırın tepsisi 139, ikonik kupa ikili 100 lira. Opel yemek tabağı, çorba kasesi, pasta tabağı adet fiyatları 55 lira. Aynalı peçetelik 100 lira. Aynalı sunum tepsisi 109 lira. Aluna X Large filtreli sürahi 479 lira. Sürahi filtresi üçlü 399 lira. Metal yuvarlak tepsi 40 lira. Silikon servis gereçleri 30 lira. Metal makarna süzgeci 269, ikili süzgeç 85 lira. Salata kurutucu 199, kapaklı hamur leğeni 70 lira. Saura banyo dolabı 5000 lira. Saura boy dolabı 2000 lira. Eva çamaşır makinesi dolabı 2500 lira. Lina açık raflı giyinme dolabı 4000 lira.
Kirli çamaşır sepeti 199, organizer sepet 30 lira. Rattan sepet büyük boy 65 lira, küçük boy 33 lira. Cam banyo seti ikili 80 lira. Dik kaşıklık 30 lira. Kepçe kaşık altlığı 30 lira. Ayarlı çekmece içi kaşıklık 80 lira. Ütü masası 599 lira. Kanatlı kurutmalık 299 lira. Soft kaymaz yolluk 349 lira. Soft kaymaz salon halısı 649 lira. Yumuşak dokulu banyo paspas takımı 349 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf 349 lira. Ortopedik boyun destekli visko yastık 499, sofra bezi 129 lira. Kartopu Flora yumak ikili 70 lira. Kartopu Angora natural yumak ikili 90 lira. Erkek büyük beden atlet 80 lira. Kadın büyük beden atlet 80 lira. Kadın büyük beden bato ikili 90 lira. Erkek yün çorap 30 lira. Erkek büyük beden havlu bel boxer 90 lira. Kadın ribana külot üçlü 129 lira. Kings konserve kedi maması 60 lira. Elegance mermer efekt saç tokaları 90 lira. Oyuncak boncuklu takı yapma seti 149 lira. Oyuncak kumandalı pilli araba 259 lira. Oyuncak söktak araba 149 lira. Oyuncak mikro blok 299 lira. Oyuncak denizaltı evi 169 lira. Oyuncak karavan 249 lira. Oyuncak askeri set 369 lira. Bir bul boyama kitabı 30 lira. Kars oyuncak metal arabalar 169 lira. Oyuncak mini bowling 129, oyuncak yapboz çiçek 149, oyuncak aktivite küpü 199 lira.